Ben nereye geçeyim abi?
Şu mezarlıktaki adamların da arsaları.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektör programına hoş geldiniz efendim. Kesimi, hastane binasının gezilmesi ve kapanış. Saygıdeğer konuklar, şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah
Bundan 2 gün önceydi. Arka tarafta bir taraftan hastaneye doğru baktığım zaman cidden gözlerim doldu. Yani bu hastane 3 yıl içerisinde bu hale geldi. Tekrardan hayırseverlerimizin hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık 3 sene önce Sayın Bakanımız Mehmet Özhaseki ile birlikte aynı bu yerde bu hastane temelini atmıştık. Ve şu anda da bu hastaneyi açıyoruz. Çok şükür. Aradan geçen dönem içerisinde biliyorsunuz zor zamanlar geçirdik. Bir pandemi geçirdik. Pandemide sıkıntılar oldu. Ama bu sıkıntılar içerisinde bu hastanenin inşaatı bir kez bile kesilmedi ve hastaneyi yine hayırseverlerimizin destekleri, maddi manevi destekleriyle bitirmeyi başardık. Şunu diyebiliriz, bu hastane darlıkta ve bollukta harcama yapmayı, hayır yapmayı seven örnek insanların maddi ve manevi katkılarıyla bu hale gelmiştir.
Hepimiz dünyaya kendi hikayemizi yazmaya geliyoruz. Bir varmış ile başlıyor, bir nefeste geçiyor, bir yokmuş ile de bitiyor. İşte bu hikayede Allah'ın rızasını kazanabilecek işler yapmak, iyi insan olmak, hayırla yad edilecek insan olmak ve eserler bırakmak amaç olmalı. Bugün burada böyle bir eserin açılışında bir araya geldik. Tabii ki her hayrın bir başka hayırla yarıştırılabilecek bir tarafı yok ama söz konusu çocuk olunca, çocuk sağlığı olunca gerçekten akan sular duruyor.
16 Nisan 2018 tarihinde üniversitemiz ile KANKA arasında imzalanan protokolle 10.000 metrekare kapalı alanda 5 katlı olarak inşa edilen ve 4 merkezden oluşan sadece şehrimizin değil bölgemizin ve ülkemize hizmet edecek olan önemli bir tedavi merkezi olan Çocuk Hematoloji ve Onkoloji Hastanemiz açılışı gerçekleştiriyoruz. Ülkemizin en büyük çocuk hematoloji ve onkoloji hastanesi olacak olan hastanemiz 60 servis odası ile modern şartlarda hastalarımıza hizmet edecektir.
Ülkemizde çocuk kemik iliği nakilleri için JCI akreditasyonu almış olan ilk ve tek merkez olarak hizmete geçecek olan hastanemiz JCI standartlarında çocuk kemik iliği nakli yapabilen Türkiye'deki ilk ve tek merkez olacaktır. Kıymetli davetliler, Erciyes Üniversitemiz 43 yıllık mazisiyle ülkemizin köklü üniversitelerinden birisidir. Aynı zamanda ülkemizin 11 araştırma üniversitesinden biridir. Araştırma Üniversitesi misyonu olarak bu kapsamda üniversitemiz tarafından geliştirilen COVID-19'a karşı yerli aşımızın, Turkovac aşımızın da ülkemizde Erciyes Üniversitemizden çıkması bizi ayrıca gururlandırmıştır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde 5'ten başlayıp preklinik çalışması, faz 1'i, faz 2, faz 2'si aynı üniversitede başarıyla tamamlanmış tek örnektir. Bu da bize ayrı gurur vermektedir. Son yıllarda Erciyes Üniversitemizin başarıları gururla takip ve takdir edilmektedir. Üniversitemiz Kayserimizin ve ülkemizin yüz akı olmuştur.
Tabii herkesin şehri kendine güzel ama bizim şehrimiz bir başka güzel. Kayseri sanayinin merkezi, ticaretin merkezi, kültürün merkezi, kadim medeniyetler şehri ama bütün bunların yanında hayırseverler şehri. O açıdan Kayserimizde, Kayserili hemşerilerimizle gurur duyarken bunu hak ettiğimize inanıyoruz.
Nacizane bu kardeşiniz kamu hizmetinde neredeyse 30 seneye yaklaşıyor vazifem. Binlerce temel atma, binlerce açılış törenine katıldım. Ama herhalde bugünkü kadar güzel, anlamlı ve duygulu bir ortamı çok yaşamadım diye düşünüyorum. Hani derler ya, bir elin nesi var, iki elin sesi var diye. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır diye. İşte bu sözlerin burada adeta numune bulmuş, vücut bulmuş halini hep birlikte yaşıyoruz. Bendeyiz şimdi, hastane açılışındayız. Tüm Kayseri protokolü, hayırsever arkadaşlarımız, Kayseriler buradalar. Müsaade ederseniz sesi açmak istiyorum efendim. Ses duyuluyor efendim.
Sevgili Kayserililer, Erciyes Üniversitemizin kıymetli mensupları, değerli hayırseverler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Erciyes Üniversitemizin bünyesinde hayırseverlerimizin katkılarıyla yapılan Çocuk Hematoloji Onkoloji Hastanesi'nin şehrimize, ülkemize ve evlatlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Bu önemli projeye katkı sağlayan Mehmet Özhaseki, Süleyman Çetinsaya, Harun Yavuz ve Abdullah Gülsoy kardeşlerimiz başta olmak üzere herkese şükranlarımı sunuyorum.
Kayseri, merhum Kadir Has gibi pek çok hayırsevere ev sahipliği yapmış, mayasında insana hizmet olan bir şehirdir. Açılışını yaptığımız hastanemizin de aynı şekilde inşa edilmiş olmasından memnuniyet duyuyorum. Hastanemiz bünyesindeki kemik iliği nakli, talasemi, hemofili ve ayakta tedavi merkezleriyle kendi alanında ülkemizin en büyük ve önemli sağlık kuruluşudur. Kapasitesi itibariyle aynı anda 40 çocuğumuza kemik iliği nakli yapılabilecek imkana sahiptir. Hatta bu özelliğiyle bırakın ülkemizi, dünyada bile hastanemizle yarışabilecek bir kurum yoktur.
Çok şükür.
Ülkemizde henüz başlanamamış olan gen tedavisi için gereken altyapıya sahip olan hastanemizde en kısa sürede bu yöntemin de devreye alınmasını temenni ediyorum. Gereken kadroların tahsisi ve diğer ihtiyaçların giderilmesiyle hastanemizin çok yakın bir zamanda bölgemizdeki, hatta dünyadaki tüm çocukların umudu haline geleceğine yürekten inanıyorum. Bir kez daha Erciyes Üniversitesi Çocuk Hematoloji Onkoloji Hastanemizin ülkemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyor. Hayırseverlerimize ve üniversite yönetimimize şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok teşekkür ederiz. Orada çok yoğun bir programınızın olduğunu biliyoruz.
Sağ olun.
Zaman ayırdınız. Allah razı olsun efendim. Mutlu olduk.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Geçen gün Musa hocamız gelmişti. Kendi hikayesini anlattı. İşte eğitim gördüğü Amerika'daki hastanenin 36 yatak olduğunu, bizimkinin 40 yatak olduğunu, bu itibarla dünyadaki en büyük kapasiteye sahip hastane olduğunu ifade etti. Ve bugünkü rakamlarla da yaklaşık 80 milyon liraya mal olduğunu söyledi. Evet, bu eser hepinizin eseri. Ben hepinize bir daha teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum hepinize. Evet, biz Türkler için imkansız diye bir şey yoktur. Biz bir araya geldiğimiz zaman inşallah çılgın denilen şeyleri de hep birlikte birbirimize dayanarak, birbirimize güç vererek başarıyoruz. Bundan sonra da inşallah millet olarak daha büyük bir başarılara imza atacağız. Hiç kimse bizim önümüzde duramaz. Önümüze çıkan, çıkarılan bütün engelleri hep beraber aşacağız.
Fatiha.
Hadi çocuklar, siz kesiyorsunuz. Ya Allah, Bismillah.
Abi ön tarafı bir açar mısın? Orhan abi.